Gündeme sıcak bir konuyla devam edeceğiz. Oynandığı günde dahil olmak üzere bugün itibariyle de gündemde olan bir karşılaşma vardı. Türkiye Futbol Federasyonu, Sincan Belediyesi Ankaraspor ve Nazillispor kulüplerinin 2. Lig 2023-2024 sezonundaki müsabakanın sonucunu etkiledikleri gerekçesiyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildiğini duyurdu. 28 Nisan 2024'teki maçı hatırlamamız gerekirse maç 0-0 bitmiş. Bu sonuçla Nazillispor kümede kalmıştı. Sincan Belediyesi Ankaraspor Kulübü Başkanı Mehmet Emin Katipoğlu müsabaka sonucunu etkilemekle, Nazillispor Kulübü Başkanı Şahin Kaya ise müsabaka sonucunu etkileme ve bahis oynamakla suçlanıyor. O zaman şunu da bu konuda şunu da sormak istiyorum.
Futbol kulübü
Maçın oynandığı sezondan 2 sezon geçmiş durumda. Ben o maçın oynandığı zamanki kamuoyu gündemini de çok iyi hatırlıyorum. Aradan 2 sezon geçtikten sonra yeniden bu konunun gündeme gelmesi, kamuoyu baskısı, sosyal medya baskısı mı?
sadece yani Zonguldak yönetiminin işte Zonguldak'taki CHP milletvekili Deniz Yavuz Yılmazer'in sürekli böyle isyan etmesi.
Ben sadece iki soru sormak istiyorum.
Kusura bakmayın.
Çok da zamanınızı almadan.
Tabii ki de Erdinç Bey.
Bugün TFF'ye gittiniz, kura çekimi için dediniz, Mecnun Başkan'la konuştunuz.
Estağfurullah.
Hani neden 1,5 sene sonra bu tekrar bu süreç başlatıldı merak ediyorum dediniz ya. Mecnun Başkan'a bunu sordunuz mu bir? İkincisi de şunu merak ediyorum. Bir empati yapsanız, Zonguldakspor Başkanı olsanız 2 dakikalığına ve bu maçı Ankaraspor ve Zonguldakspor olarak oynasalar, siz Nazillispor Başkanı olarak dışarıda kalsanız ve böyle bir karşılaşma olsa, yani bir empati yapın, dışarıdan bakın, böyle bir maç var. Tepkiniz ne olurdu küme düşseydiniz?